Merhaba, ben Mila ve sihirli evcil hayvanım Morphle istediğim her şeye dönüşebilir.
Tebrikler! Bu büyük bebek peluş oyuncağını kazandınız.
Vay! Oo, oo. Morphle, kollarını güçlü yap.
Oo.
Tamam koca bebek. Hadi büyük bir çay partisi verelim.
Morphle korsan oldu. Arr.
Animi, bu bebek peluşu canlandırabilir misin?
Oo. <laughs>
<laughs> Merhaba Mimar Lawrence.
Merhaba, Animi bana inşaat alanında yardım edebilir mi?
Aa, tabii ki. Hemen geliyorlar.
Hayır dev bebek, telefon oyuncak değil. Oh, oh, oh. Oh, oh. Belki bir şeyler yemek istiyordur. Hadi onu Animi'ye götürelim. Morphle, zıplayan bir taşa dönüş hadi. Aa, hayır. Morphle, bir uçurtmaya dönüş.
Aa, hayır. Morphle, bir kamyona dönüş. Dün annemiz... Aa, başardın Morphle. Animi, lütfen bebek peluşu normale dönüştürür müsün artık?
Ah, lütfen acele et Animi.
Aa.
Olamaz. Morphle bir vinçe dönüş hadi.
Teşekkür ederim Mila ve Morphle.
Şimdi de bir köprüye dönüş. Böylece arabalar karşıya geçebilir. Vay canına. Bu çukur da nereden çıktı?
Bakın.
Dev bir köpek balığı yüzgeci. Ay, Morphle, dev bir kaydırağa dönüş hadi.
Teşekkürler Mila ve Morphle. Şu binalara bakın.
Morphle, tekrar vinçe dönüş.
Oh. Binaları kaldırmana çok sevindim Morphle. Aşağısı göz gözü görmeyecek kadar karanlıktı.
Bu çukurları kimin açtığını biliyor musun baba?
Sanırım biliyorum. Bakın. Bu bir toprak balığı.
Vay canına. Olamaz. <laughs> Merhaba toprak balığı.
Bence toprak balığı şehre zarar vermek için gelmemiş. Kendine bir insan arkadaş arıyor. Öyle değil mi balıkçık? Sanırım sana uygun arkadaşı tanıyorum.
Merhaba Morphle. Aa, nasıl hissediyorsun?
Morphle iyi hissediyor. Hapşa! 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 Hapşa!
Zavallı Morphle. Hala hasta gibisin. İyileşmen için bol bol dinlenmen lazım.
Üzülme Morphle. Babam ve ben sana bakacağız. Merhaba Mila. Merhaba April. Sen ve Morphle oynamaya gelir misiniz? Gelmek istiyorum ama Morphle hasta. Ona bakacağımı söylemiştim.
Morphle iyi.
Hayır Morphle. İyileşmen için dinlenmelisin.
Ama.
Hayır Morphle. Sen gidip oynayabilirsin Mila. Morphle'a ben bakarım.
Teşekkürler baba. Bol bol dinlen Morphle, olur mu? Güle güle Morphle.
Ah Morphle. Sana masal okumamı ister misin?
Morphle Mila ile oynamak istiyor. Morphle daha iyi. Mila, Mila nerede? Morphle dışarı çıkabilir. <laughs>
Merhaba Morphle. İyi misin sen?
Morphle arıyor.
Aa, farelerden korkarım.
Morphle üzgün.
Git buradan seni kaba kaplan. Git.
Çok yaşa. Wow!
Aa,
Vay canına, uğurlu kamışım yine işe yaradı. Mua!
Aa, Mila burada mısın? Mila, Mila,
Morphle,
Mila.
Dışarıda ne işin var senin?
Morphle oynamak istiyor.
Ama sen hastasın. Dinlenmen gerekiyor. Eve gidelim Morphle. Seninle kalacağım.
Ay. Morphle hasta değil.
Aa, bu harika Morphle. Aa.
Morphle, bir ata dönüş.
Hepiniz Orta Çağ eğlencesine hoş geldiniz. At yarışımız başlamak üzere. En cesur şövalyelerimiz atlarını ormana sürecek, bir köprüden geçecek ve ejderhayla dövüşecek.
Yarışmayı daha da ilginç kılabilmek için Orta Çağlar'da yaşamış gerçek bir şövalyeyi günümüze getireceğim.
Bak Morphle, gerçek bir şövalye.
Vay!
Yarış bu mu? Güldürmeyin beni.
Gülme.
<laughs> Tavrını beğendim. 3, 2, 1 başla.
Hadi Morphle.
Hey durun! 3, 2, 1. Herkese bol şans.
Hey, hile yaptın.
<laughs> Küçük kız, benim zamanımda herkes hile yapar. Hadi köprüye.
Morphle, kanat çıkar.
Hey, hile yapıyorsun.
Hadi Morphle, ejderhaya.
Ejderhayı benden önce yenecekler. Daha büyük bir şey bulmalıyım.
Şövalye nereye gitti?
Bu nasıl bir canavar? Seni yenip bu yarışmayı kazanacağım.
Lütfen bayım, durun.
Daha fazla tehlikeli canavar. Hepsini yeneceğim.
Ne? Şövalye otobüse saldırıyor. Buna izin vermem. Hey sen! Kes şunu!
Ha, sen şerif olmalısın. Neden şehirde bu kadar çok canavar var?
Canavar mı? Sen ne diyorsun?
Onlar canavar değil ki, araba.
Araba mı?
Bizim zamanımız hakkında bilmediğin çok şey var. Sana öğreteceğim.
Ah, işte geldiler.
Teşekkürler Mila. Bugün bana çok şey öğrettin. Artık bir şövalye olmak istemiyorum. Bundan böyle bir sörfçü olacağım.
Böylece yarışa devam eden tek şövalye sen oluyorsun Mila. Tebrik ederim. Kazandın.
Profesör, uzay korsanları macerası oynuyoruz ama bir sorun var sanırım.
Bir bakalım.
Tam da hazineyi alacağımız zaman oluyor bu.
Oo, sorunun ne olduğunu anladım. Görünen o ki bir böcek var.
Böcek nedir?
Böcek, oyunun bu bölümünü bitirmenizi engelleyen küçük bir hatadır. Nasıl düzeltebileceğimizi biliyorum ama. <laughs> Morphle'la birlikte oyunun içine girip böceği yenmeniz gerekiyor. Gidip neresi desem, şurada durursanız sizi oyunun içine sokabilirim. Bol şans!
Sanırım şuraya gitmemiz gerekiyor. Bu bölüm orada bitiyor. Böcek bu olmalı Morphle. Peki böcekleri ne yakalar? Örümcek. Evet. Bir örümcek Morphle. Bir örümceğe dönüş. Korsan hazinesi. Hazine.
İkiniz çok çok iyi bir iş çıkardınız. Böceği yakalayıp bölümü bitirdiniz.
Oley! Oley! Kamp yapmak harika bir fikirmiş. Birlikte gerçekten çok eğleneceğiz. Evet.
Kaydırak çok eğlenceli ama daha heyecanlı bir şeyler yapmak istiyorum ben. Morphle bir sürat teknesine dönüş. Sıkı tutunun çocuklar.
Evet.
Oho! Olamaz. Havlularımız nereye gitti?
Biri onları almış olmalı.
Morphle bir uçurtmaya dönüş. Yaşasın!
Ha? Yemeklerimiz de kaybolmuş.
Yine mi? Burada garip şeyler oluyor Morphle.
Kamp ateşi yakmak çok zormuş.
Ama bu şekerlemeleri kızartmak istiyorum. Morphle bir ejderhaya dönüş. Eşyamızı kimin çaldığını merak ediyorum doğrusu.
Belki de bir canavardır.
Ha? Oo! <laughs>
<laughs> Belki canavar gece gelip uyurken seni yer, olur mu? O da neydi?
Ha? Morphle, hadi gidip bakalım. Aa! Hey, sanırım bizden korktu. Bence o bir bebek ve annesi de buralarda değil.
Bizim eşyamızı çalmış çünkü acıkmış ve yalnızmış. Hey dostum, korkma.
Hadi annesini bulalım.
Acaba nereye gitmiş olabilir? Aa!
Vay canına. Annesi kocaman olmalı.
Hey sen hapishaneye gireceksin. Duydun mu beni? Çabuk buraya gel.
Aa, olamaz. Peter Freeze annenin kötü olduğunu düşünüyor ama o sadece bebeğini arıyor.
Anne! Anne!
Ha, sonunda seni yakaladım.
Hayır, bekle. O sadece bebeğini arıyor.
Ha, o ne? Oo, anladım. Üzgünüm canavar. Sanırım seni yanlış anladım. Gidebilirsin, serbestsin.
Aa! Hoşça kal dost canavar. Morphle, hadi uzay macerası oynayalım. Bir uzay mekiğine dönüş. Pekala Morphle ama Dikkatli ol. Korkunç uzay lordu her yerde olabilir. Yakalandın uzay lordu.
Aa! Ah! Mila ve Morphle, ben uzay lordu değilim. Gidip başka yerde oynar mısınız? Kitap okumaya çalışıyorum.
Tamam babacığım.
Çocuklara karşı bu kadar huysuz olmamalıydım. Yalnızca oynuyorlardı.
Bak ne diyeceğim Morphle. Gerçekten de uzaya gidebiliriz biz.
Yaşasın!
Bak Morphle, bir uzay hazinesi bu.
Morphle, git!
Gidelim Morphle. Yaşasın! Tamam Morphle. Hadi gidip babama şimdi uzay hazinemizi gösterelim. Ha? Baba yok. Baba, neredesin?
Aa, uzay lordu!
Ha, sendin. Babamı sen kaçırdın uzay lordu. Onu bize geri ver.
Mila! Ben senin babanım.
Ha? Aa! <laughs>
<laughs>
Babacığım bak ne bulduk. Bu bir uzay hazinesi.
Vay canına! Gerçek bir uzay macerası yaşamışsınız. Huysuzluk yaptığım için özür dilerim.
Sorun değil. Sonraki uzay maceramıza katılmak ister misin peki?
<laughs> Çok isterim.
Oley!
Yaşasın!
<laughs> Herkese merhaba.
<laughs>
Merhaba.
Bugün Morphle'la birlikte size farklı şekilleri göstereceğiz. Bunlar farklı temel şekiller. Burada yuvarlak, kare, üçgen, dikdörtgen ve oval var. Morphle, bir kareye dönüş. Şekli kare olan bir şey biliyor musun Morphle?
Kutular.
Ah, evet, bu bir kare. Şimdi bir ovale dönüş. Peki hangi objenin şekli ovaldir? Ha?
Oval. Denizaltı.
Ah, aferin. Denizaltının gövdesinin şekli ovaldir. Peki şekli dikdörtgen olan bir şeyi biliyor musun?
Dikdörtgen. Gökdelen.
Doğru. Gökdelenin şekli dikdörtgene benzer. Sırada üçgen var. Morphle, şekli üçgene benzeyen bir şeye dönüş hadi.
Piramit.
Vay canına, evet. Piramidin şekli üçgene benziyor. Ve son olarak yuvarlak.
Yuvarlak gezegen.
Gezegen en büyük yuvarlaktır, doğru.
Evet.